Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Mustafa DELİCEOĞLU. Yeni bir ücretsiz C A D yazılımıyla, hatta üç boyutlu çizim programı olan C A D yazılımıyla karşınızdayım. Bu C A D yazılımını kullanarak üç boyutlu olarak tasarımlar yapabilirsiniz. Bu tasarımları montajlayabilirsiniz ve hatta teknik resimlerini alabilirsiniz. Ancak ufacık bir tabii ki de kısıtlaması bulunuyor. Eğer bu kısıtlaması olmasa zaten emin olun ki çoğu kişi bunu kullanır. beş kuruş da para vermez. Her neyse, bu yazılımın adı DesignSpark. Bakın DesignSpark görüyorsunuz. Bunu indirebilmek için hemen Google'a gidip şunu yazabilirsiniz. DesignSpark diye. Karşınıza r s tire online nokta com'un çıktığını göreceksiniz. Bu web sayfasına gidersiniz. Şöyle gelip tıklayalım. Ana sayfayı tekrardan sizlere gösterelim. Böyle bir şey görmüş olacaksınız değerli dostlarım. Tabi böyle girer girmez belki de kafanız karışacak. Çünkü burada haberler, yazılar, işte printerlar, elektronikle ilgili bazı şeyler görüyorsunuz. Audio'yu görüyorsunuz. Hiç kafanız karışmasın. Çünkü DesignSpark'ın bu yazılımıyla birlikte buradaki ücretsiz kütüphaneyi kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki de gördüğünüz üzere elektrik, elektronikle ilgili tasarımları da yapabiliyorsunuz. Her neyse, çok uzatmayalım. Biz hemen buradaki menüye tıklayarak tıkladıktan sonra da ne yapacağız? Bir yazılım indireceğiz ama hangi yazılımı? Bakın software zaten görüyorsunuz. Biz burada mekanik software indireceğiz. Geldim buraya, tıkladım ve doğrudan şu sayfaya gittim. Buranın hemen altında zaten görüyorsunuz. Bakın burada ne diyor? üç D Mechanical Software. Ücretsiz olarak bunu indireceğiz. Try diyerek hemen tıklıyorsunuz ve indireceksiniz birazdan. Buradan download butonu görüyorsunuz. Gelip buradaki download butonuna tıkladığınızda doğrudan indiğini fark edeceksiniz ve bu inme boyutunda yaklaşık dokuz yüz altmış beş, dokuz yüz altmış üç megabayt olduğunu fark ediyoruz. Windows'la çalıştığını hemencecik şurada görebilirsiniz. Minimum sistem gereksinimleri de burada yer alıyor. Düşük donanımlara sahip bilgisayarlarda bile DesignSpark'ı kullanabilirsiniz. DesignSpark birazdan inmiş olacak ama ben burada hemen şundan bahsedeyim. İyi de ben bu DesignSpark'ı kullanarak neler yapabilirim? Aklınıza gelecek bütün üç boyutlu çizimlerinizi, tasarımlarınızı yapabilirsiniz. İşte bir SolidWorks, Fusion, işte Inventor, CATIA gibi bir, bir tık böyle mantığı farklı, sürükle bırak mantığıyla çalışıyor. Eğer e, SpaceClaim kullananlar varsa zaten bildiğiniz SpaceClaim zaten. Onu da söyleyelim. Peki neyi yapamazsınız? Hani bir SolidWorks'te çizdiğinizde step I G S alırsınız, dışarıya aktarırsınız. Farklı çizim programlarında kullanırsınız falan ya. DesignSpark'ta bunu yapamıyorsunuz. DesignSpark aslında printerlar için e, sürülmüş bir versiyon diyebiliriz.
Eğer siz S T L falan almak istiyorsanız DesignSpark'ı kullanabilirsiniz. Hemen oradan printer'dan çıktılarınızı falan alırsınız. İşte aynı zamanda bir parçayı çizeyim, ben bunu teknik resimlerini falan alayım, ölçülendirme yapayım falan diyorsanız da yine DesignSpark'ı kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde montajlar falan da yapabiliyorsunuz. Tabii ki buradaki beklentiniz şu olmasın. Ücretsiz bir SolidWorks, ücretsiz bir Fusion üç yüz altmış kullanmak arzusundaysanız öyle değil. Çünkü dediğim gibi çok önemli bir kısıtı var. O da sadece üç D printerlar için, ee, kullanabileceğiniz S T L formatını alabiliyorsunuz. Yani tutup da ben bunun işte parçaları tek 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 bunu Step A C S olarak kaydedeyim, daha sonradan da bunu farklı yerlere gönderirim falan diyorsanız orada yanılma ihtimaliniz bulunuyor. Her neyse, dosyanız indiğine göre geleceksiniz buradan bu zipli dosyayı çıkartacaksınız. Geldiniz, bakın tıkladığınızda zaten install görüyorsunuz. Install'a gelip tıkladığınızda buradaki dosyayı, kurulum dosyasını açacak. Buradan hemen gelip buradan Start'a basabilirsiniz. Start'a bastıktan sonra zaten ileri ileri diyerek indirmeyi bitireceksiniz. Burada gereksiz olduğu için tek tek bu kurulum adımlarını yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi gelin DesignSpark'ı bir aç. Evet, DesignSpark'ı açtık. Açar açmaz hemen bu ne kadar da karışık, her yerde bir halt var demeyin. Aslında çok basit. Buradaki bazı araçlar zaten hiç mi hiç kullanmıyorsunuz. Burası bir başlangıç sayfası. Burayla hiç işiniz yok, onu söyleyelim. Yeni bir çalışma açacağız. Dosya, yeni, gelip yeni bir tasarım yapacaksınız ve açıldı. Karşınızda çalışma düzlemini görüyorsunuz. Yine bileceğiniz üzere, tahmin edeceğiniz üzere mouse'unuzun orta topuzuyla şöyle hareket ettirebiliyorken İleri doğru ittirdiğinizde uzaklaşıyor, kendinize doğru çektirdiğinizde ise yakınlaşıyor. Şu sağ taraftaki gıcık bir sürü şeyler yazan şeyi gelip tabii ki şuraya basarak da gizleyebilirsiniz. Biraz daha gözünüzün önü açılır. Şimdi çizim yapacaksınız. Hemen gelip buradan daireye tıklıyorsunuz. Ardından da merkeze tıklayıp bakın daireyi oluşturabiliyorsunuz. Örneğin otuz enter dediğinizde daire çizdikten sonra bir kalınlık vermek isterseniz diğer çizim programlarında extrude dediğimiz kalınlık verme olayını burada çekip bırakarak yapıyorsunuz. Çünkü bu dediğim gibi Space Climb aslında. Space Climb kullananların çoğu buna hakimdir. Sürükleyip bırakacaksınız. Daha doğrusu çekip bırakacaksınız. Gelip buradaki çeke tıklarsanız bir kalınlık verebilirsiniz. Üstüne gittiğinizde zaten ok işaretlerini görüyorsunuz. Basılı tutup yukarı doğru hareket ettirdikten sonra buraya hemen bir değer verebiliyorsunuz. Örneğin buraya geldiniz. İşte on beş dediğinizde on beş milimetrelik bir kalınlığı şak diye verebilirsiniz. Tekrardan bir çizim yapmak isterseniz örneğin buraya bir dikdörtgen yapalım. Bu sefer de geldim, bakın zaten dikdörtgeni tıkladıktan sonra hemen ne yapıyor? İstediğiniz yere bir düzlem atamaya çalışıyor. Fark ettiniz mi?
Geldim buraya bir defa tıkladım. Tıkladıktan sonra diyor ki yani bu düzlemi kullanacağız. Buradaki silindirimizin üstünü. Geldim buraya bir dikdörtgeni hemen şöyle çiziyorum. İsterseniz tabii ki gridleri de yakalayabilirsiniz. Bu da tamamen sizin elinizde. Buraya tıkladıktan sonra buraya bir ölçü verelim. altı, direkt tab tuşuna basarsınız. Diğer tarafa geçersiniz. altıya sekiz milimetrelik bir dikdörtgeni oluşturdunuz. Yine buna bir kalınlık vermek için ya da kesme yapmak için buradaki çeke gidiyorsunuz. Üstüne gittiğinizde zaten bunu görüyor. Bu arada diğer tarafa vermek isterseniz de diğer tarafa doğru gidiyorsunuz. Hani bu sürükle bırak, çek bırak mantığı var ya, tamamen bu, sürekli bu şeyi söyledim ama yine basılı tuttuğunuz aşağı doğru göreceğiniz üzere ne yapıyor? Buna bir derinlik veriyor. Tabii ki istediğiniz kadar yere gelip derinlik vereceksiniz. Şimdi isterseniz bir de radyüsleme işlemi yapalım. Üstüne gittiğinizde zaten bunu algılıyor DesignSpark. Yine basılı tutarsanız ve şöyle çekiştirirseniz istediğiniz gibi buraya da bir radyüsü vermiş olursunuz. Evet, hemen aşağı tarafa doğru çekiştirelim. Aşağı tarafı da ne yapacağız? Aşağı tarafa ufacık bir farklı işlem yapalım. Bunda da gelelim bir line'la yapalım, değil mi? Geldim buraya tıkladığımda zaten karşıma geldi. Eğer dik bakmak isterseniz gelip şuraya tıklayabilirsiniz. Gelecek karşınıza dik bir şekilde duracaktır. Line'larla nasıl bir line çizebilirsiniz? Şöyle yapabilirsiniz örneğin, değil mi? Yukarıya doğru sekiz milimetre olacak. Enter. Sonra sağ tarafa doğru gideceğiz. on altı milimetre. Enter. Sonra aşağı doğru burada olsun. Buradan da şurayla birleştirelim. Tamam. Böyle bir şey. Şimdi buna tekrardan bir kalınlık vermek isterseniz tabii ki de buradaki çeke gideceksiniz. Bu arada kısa yolu P. Doğrudan P'ye bastıktan sonra üzerine tutup basılı tutarsanız şu şekilde buna da bir kalınlık verebilirsiniz. Evet, böyle biçimsiz, hiçbir şeye benzemeyen örnek uygulamayı kabaca sizlere gösterdim. Kafanızda daha bir şeyler canlansın diye. Bu kadar iş yaptıktan sonra kaydetmek istediğinizde elbette ki buraya gelip tıklayacaksınız ve kaydetmek istediğiniz kayıt türünü görüyorsunuz. Bakın burada sadece DesignSpark'ın dosya tipini görüyorsunuz. Farklı bir şey görmüyorsunuz. Eğer siz bunu farklı olarak kaydetmek isterseniz, dışarıya farklı türde bir aktarım yapmak isterseniz dosyadan hemen geliyorsunuz farklı kaydete, farklı kaydetten de kayıt türünü burada şurada gördüğünüz kayıt türü seçenekleriyle kaydedebildiğinizi fark edeceksiniz. Zaten burada doğrudan SketchUp, S T L, işte P D F falan dikkatinizi çekecektir. Evet, DesignSpark kullanarak P C B tasarımları yapabilirsiniz. Basit anlamda veya zorlu mekanik tasarımları da elbette ki yapabilirsiniz. Sadece buradaki dışarı aktarım seçeneklerinin sınırlı olduğunu fark edeceksiniz. Elbette ki böyle yetenekli bir çizim programının, e, dışarı aktarım seçenekleri tamamen açık olsa takdir edersiniz ki piyasadaki çoğu yazılım bir şey satamayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra DesignSpark Mechanical eğitimleriyle karşınızda olacağım. Beğenilerle ve yorumlarla desteğinizi hissettirebilir. Bu serinin devam etmesi için bütün arzunuzu aynen bu şekilde gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.